Unutuyorum seni kaçsam da içimden. Geceler olmuyor, geçmiyor hiç bilmem.
Unutamıyorum seni kaçsam da içimden. Geceler olmuyor, geçmiyor hiç bilmem. Sokaklar aynı ama ben değilim eskiden. Kalbimi bıraktın, toparlayamıyorum kendimden. Karanlık odamda dönüyor tüm anılar. Sesin hep kulağımda, çıkmıyor lan anılar. Bir sigara yakıyorum, dumanına karışıyor. Bu kalbin eski hali yok, senle çarpışıyor. Gidince dünya durdu lan sanki bir saniye. Aklım yine sende, her gece aynı yere. Bir fotoğraf, bir parfüm kokun bir yerde. Sildim sandım ama içimde hala izlerin taze. Unutamıyorum seni kaçsam da içimden. Geceler olmuyor, geçmiyor hiç bilmem. Sokaklar aynı ama ben değilim eskiden. Kalbimi bıraktın, toparlayamıyorum kendimden. Kalbim ağır, attıklarım hep yanlış. Senden sonra kimse olmadı, içim bomboş, ıssız. Dışarıdan gülüyorum bak ama içim yanmış. Bir yarayım kapanmayan, senden kalan kanmış. Belki dönersin sanıyorum bazen. Kendime kızıyorum yine bu saf halime. Kader mi lan bu? Hep aynı sahne. Gidişin film gibi, dönüşün hayal yine. Kaç gece yazdım adını duvarlara. Gelmedin ama gölgen düştü odama. Kalbim sende kalmış, geri almadın asla. Unutamıyorum seni lan, olmuyor valla. Unutamıyorum seni kaçsam da içimden. Geceler olmuyor, geçmiyor hiç bilmem. Sokaklar aynı ama ben değilim eskiden. Kalbimi bıraktın, toparlayamıyorum kendimden.
Unutamıyorum seni kaçsam da içimden. Geceler olmuyor, geçmiyor hiç bilmem. Sokaklar aynı ama ben değilim eskiden. Kalbimi bıraktın, toparlayamıyorum kendimden.